Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hisse değerleme modelleri eğitim serisinin içerisinde önemli bir konuya değineceğiz. Bugün normaldeki eğitim serimizin aksine bir video çekeceğiz. Yani aksine değil aslında, aynı paralelde ama ne yaptığımızı bulabilmek adına bir video çekeceğiz. Şimdi bizler bu eğitim serisi içerisinde hisseleri değerliyoruz. Yani gerçek değerlerini, eder değerlerini, hak ettiği değerleri gibi farklı söylemlerle aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Fakat bana hem mail üzerinden hem Instagram üzerinden birkaç tane soru geldi. Hocam intrinsic value yani içsel değer nedir? İçsel değer nedir? Intrinsic value ne anlam ifade ediyor diye bununla ilgili bir video çeker misiniz diye birkaç soru hatta geldi. Fakat ben buna tabii ki şaşırdım. Çünkü biz aslında hisse değerleme modelleri eğitim serisi içerisinde zaten bunu anlatıyoruz. Bunu ifade etmek istiyoruz. Fakat tabii özellikle de Türkiye yatırımcılarında, yani Türk yatırımcılarda, Türk borsalarında çok ciddi bir kavram kargaşası mevcut. Burada aynı adlandırmalarla farklı şeyler ifade ettiğimizi zannediyoruz ama hayır. Aslında içsel değer demek şirketin hak ettiği değer, şirketin gerçek değeri, şirketin eder değeri, şirketin hesaplanabilir olması gereken değeri olarak karşımıza çıkıyor. Bizler de zaten hisse değerleme modelleri içerisinde aynı şeyi yapmıyor muyuz? Evet. Demek ki bizler hisse değerleme modelleri ile zaten intrinsic value yani içsel değeri bulmaya çalışıyoruz. Bunun nasıl yapıldığını anlatıyoruz. Şimdi sizlere bu içsel değerin ne olduğunu, ne anlam ifade ettiğini birazdan anlatıyor olacağım. Fakat önemli olan bunun ne anlam ifade ettiğini bulmak değildir. Bunu gerçek manada yönetebilmek ve hesaplayabilmektir. Yani aslında bizim yaptığımız şey normalden daha zor bir şey. İçsel değerin anlamını öğrenmek değil, içsel değerin hesaplanabilir hale gelmesini sağlamaktır. Şimdi bir grafiğimiz var. Bakın burada işte hisse senedinin bir içsel değeri var. Kırmızıyla gördüğünüz içsel değerdir ve bir de hissenin hisse fiyatı vardı. Yani buna baktığımız zaman normal aracı kurum veya bankalarımızdan o hissenizin fiyatını görürsünüz. Mesela X hisse senedinin fiyatı 15 TL yazar. Sonra yarın gidersiniz 15.50 olmuştur. Sonra yarın gidersiniz işte 15.48 olmuştur. 15.48 olmuştur. Bunlar şirketin o anki değerlerini ifade etmiş oluyor. Fakat içsel değerse şirketin hak ettiği, hesaplama sonucunda ulaşabildiğimiz, olması gereken veya hesaplanan değer olarak karşımıza çıkıyor. Bunu her gün değiştiremezsiniz. Yani burada bulduğunuz sonuç muhtemel suretle ya yeni bilanço gelene kadar, ya şirket veya sektör yeni bir yola girene kadar, yeni yatırım harcamaları açıklayana, yeni iştirakler, yeni iş anlaşmaları açıklayana kadar, globalde, makroda veya sektörel bazda yeni bir risk veya pozitif durum saptanana kadar içsel değer hesapladığınız sonuca bağlı kalacaktır. Her gün, her hafta, her ay değişmez.
Peki bu içsel değerleri nasıl hesaplayabiliriz? İşte bunun cevabı, bunu çokça soracaksınız diye düşünüyorum. Hocam içsel değerleri nasıl hesaplayabiliriz? Ben burada zaten sizlere içsel değerlerin hesaplanışını anlatıyorum. Bakın bir hissenin gerçek değerini bulmakla ilgili şu an 5, 6, 7 tane eğitim videomuz mevcut. Bunlar devam edecek ve tam kaç video sonucunda tamamlamış oluruz onu bilmiyorum. Elimde videoların listesi var, hangi sırayla paylaşacağım ama sizin anlayamadığınız, takıldığınız veya benim eklemek istediğim yerler olursa seri uzayabilir. Ama burada gördüğünüz her model zaten bizim için şunu sunuyor. İçsel değeri bulmanın metotları nelerdir sorusunun cevabını bize o videolar içerisinde buluyoruz. Çarpıyoruz, bölüyoruz, topluyoruz, karesini alıyoruz, kökünü alıyoruz ve bir içsel değer oluşturmuş oluyoruz. Peki biz bunu piyasada nasıl kullanabiliriz? İçsel değeri biliyorsak ve hesaplayabiliyorsak buradan nasıl para kazanabiliriz sorusunun hemen cevabına gelmeye çalışacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi bizim bir içsel değerimiz var. Kırmızıyla gösterdiğimiz bir de hissenin fiyatı var. Demek ki ben ne yapacağım? Hissenin fiyatı, yani şurada bu grafiktir, yani resmen görebiliyorsunuz. Hissenin fiyatı benim içsel hesapladığım değerin altında kaldığı noktalarda ben bu hissede alım yönlü bir hareket uyguluyorum. Ne demek? Şu anda hemen şöyle biraz geri alacağım. Şu anda hisse fiyatı içsel değeri hesapladım ve ne çıktı? Örnek veriyorum, tamamen 20 TL çıktı. Fakat hissenin fiyatına o tarihte tık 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 şöyle aşağı geliyorum bakın. O tarihte hissenin fiyatı 12 lira olduğunu görüyorum ben işte. Nereden? Piyasayı açıp bakıyorum. Aracı kurumlardan, platformlardan bakıyorum. 12 TL olduğunu görüyorum. Şimdi hissenin fiyatı 12 TL. Fakat eder değeri, hesaplanan değeri, gerçek değeri 20 TL. Alır mısınız bu hisseyi, satar mısınız? Bu hisseye X hissesi diyelim. Tabii ki şu konjektürde, yani şuradaki yaşanan olayı bir grafize hale getirirsek, bir parçaya bölersek burada alır mısınız, satar mısınız? Tabii ki al konumunu uygulamanız daha mantıklı olacaktır. Neden? Çünkü şu an piyasadaki hissenin piyasadaki değeri onun hesaplanan değerinin altında, yani ucuz konumdadır. Peki şurada bir alım mı yaparsınız, satım mı? Şimdi de onu inceleyelim. Bakın şirketin şu an hissesinin fiyatı 20 TL'den işlem görüyor. İçsel değeri, yani olması gerektiği değerini hesaplıyorum, 15 TL. Yani 15 TL olması gereken fiyatı var fakat piyasada 20 liradan işlem görüyor. Yani olması gereken değerden %30 daha pahalı, %30 daha pahalı olduğunu görüyorum. O zaman ben bu işlemde alım yapmayacağım. Peki daha deminki örnekte ne görmüştüm? Mesela şuradaki örnekte ne görmüştüm? Örneğin %30, %40 daha ucuz. Mesela %40 diyelim. Tabii tam hesaplamadım ama %40 ucuz. Buna piyasa dilinde iskontolu da, indirimli de demiş oluyoruz. Biz iskontolu malı bulduğumuzda alım yapıyoruz. Pahalı malı bulduğumuzda veya biz iskontolu aldıktan sonra hisse pahalı hale geldiğinde de satım işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim bir başka nokta var. Bakın gördüğünüz gibi hissenin fiyatı çok hızlı bir şekilde hareketli hareketli devam ederken İçsel değerin biraz da sabit gidip yukarı yönlü patlamalar yaptığını, sabit gidip aşağı yönlü patlamalar yaptığını, sabit gidip yukarı yönlü patlamalar yaptığını görüyoruz. Bunun nedeni şudur ki hisse fiyatı her gün, her an, her saniye neredeyse değişir. Fakat içsel değerleme bir hesaplama, bir matematik işlemi sonucu, bir algoritma üzerine konan rakamlar sonucu oluşturulduğu için her an değişmez. Ne zaman değişir? Sektörde daha demin ifade ettiğim gibi olumlu olumsuz makroda bir gelişme olursa, yeni bir bilanço gelirse, yeni bir yatırım sonucu, yeni bir iş anlaşması oluşursa, öz kaynaklarda, büyümelerde vesaire gibi, yani temelde bize ulaşabilecek önemli noktalarda artış azalışlar olursa biz burada içsel değerde yukarı veyahut aşağı yönlü hareketlenmeler görürüz. Bunun haricinde sürekli olarak değişmez. Bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi kısaca size iki tane daha maddeden bahsediyor olacağım. Bu maddeleri de şöyle sırayla şuraya yazayım ki siz de görün istiyorum. Bunlar aslında çok günümüzden önceki dönemlerde bulunduğu için şu an çok bana göre, yani tabii ki buradan sonrası artık şahsi düşüncemdir. Bana göre etkilerini yitirmiş iki tane noktaya değineceğiz. Birincisi etkin piyasa hipotezi diye bildiğimiz etkin piyasa hipotezi. İkincisine baktığımızda ise da davranışsal finans ya da davranışsal piyasa hareketlenmesi dediğimiz davranışsal olarak yazmamız yeterli olacaktır. Şimdi bunlar ne demek? Bunların üzerinden yine sizlere bir anlatım yapmaya çalışacağım. Bu içsel değer ve hisse fiyatıyla da doğrudan ilişkili olduğu için bunu anlatmaya çalışıyorum. Yine gerekirse farklı bir video içerisinde de değiniriz ama bunlar basit ve sadece kavram kargaşasına yol açan konular olduğu için hepsini bir video içerisinde de ilerletebiliriz. Hiçbir problem olacağını düşünmüyorum. Şimdi etkin piyasalar hipotezi dediğimiz nokta şudur. Bize denir ki bir şirketin grafiği var. Hemen şuraya çiziyorum. Mesela bu şirketin şöyle bir grafiği olduğunu düşünün. Burada etkin piyasalar hipotezi bize şunu söyler. Şirketlerin grafiğine oluşabilecek bütün veriler anında yansır. Zaten herkes aşağı yukarı her bilgiye hakim olabildiği için teknik analiz, temel analiz gibi kavramlar bizim için herhangi bir şey ifade etmez. Hiç kimse şansı yaver gitmediği koşullarda ortalama üzerinde, yani endeksin ortalaması üzerinde bir getiri kazanamaz. Bu sadece şanslı, şanssız, yani şansı yaver gidip de gitmeyenin arasındaki farkı belirler. Onun haricinde herkes ortalama kazanır deniliyor. Bana göre tamamen başarısız bir yorum veya gününe uygun ama şu anki güne pek uygun olmayan bir yorum diyorum. İkincisi davranışsal finans. Davranışsal finans da diyor ki, hatta onu da farklı bir renkte çizelim ki daha gözünüze aşina olsun. Davranışsal finans ya da ne diyebiliriz? Duygusal sistem bize şunu söylüyor. Piyasadaki her şey insanların psikolojisine göre, davranışlarına göre, o anki durumlarına göre, pesimistik veya optimistik olduğu durumlara göre belirleniyor. Yani aslında hiç kimse tam manasıyla doğru işlem yapamıyor. O anki duyguları muhakkak surette işlemlerini etkiliyor. Bu yüzden burada işte duygularını daha kontrol edebilenden kontrol edemeyene bir para aktarımı oluyor veya hiçbir zaman duygular tam olmuyor gibi gibi. Bunlar hipotezler tabii ki, havada kalan söylemler. Bunu neden anlattığımı birazdan sizlere anlatacağım. Şimdi bu ikisinin de bana göre tam bir doğruluk mertebesi yoktur. Yani ne herkes her veriye ulaşabiliyor. Burada gördüğümüz etkin piyasa hipotezinden hayır ulaşamıyor. İşte mesela herkes teknik analiz biliyor. O yüzden teknik analiz bir şey ifade etmez deniliyor. Hayır. Herkes teknik analiz biliyor olabilir ama herkes Hangi yatırım enstrümanının hangi zaman periyodunda hangi indikatörün en iyi çalıştığını bilmiyor. İşte bunlar yoğun backtestler, veri incelemeleriyle sağlanıyor. Davranışsala baktığımız zaman artık trade robotları da biraz işin içerisine girip scalping robotlarının biraz işin içerisine girmesiyle, psikoloji eğitimlerinin artmasıyla birlikte davranışsal kısımda da belli başlı optimizasyonların söz konusu olduğunu düşünüyorum. Bu iki noktaya neden değindim? Yani etkin piyasa hipotezi ve davranışsal finans veya duygusal sistem hipotezlerine neden değindim? Çünkü birincisi bir eğitim kanalıyız ve bu eğitimin içerisinde bu piyasadaki çokça kullanılan iki sisteme de iki hipoteze de hakim olmanızı istiyorum. İkincisi ise bizler eğer ki içsel değeri hesaplayarak, yani şirketin gerçekten olması gereken fiyatı doğru hesaplayıp doğru bulabilirsek burada bu ve bunun gibi sonrasında türeyebilecek veya daha eskiden olmuş belli başlı şeyler kulaklarımızı tıkıyoruz. Çünkü ben şirketin gerçekten karlılıklarını göz önünde bulundurarak, büyüme marjını göz önünde bulundurarak aynen bir ev alıyor gibi işlem yaparak işlemin içerisine giriyorum ve duygu, düşünce, stres, kazanç gibi noktalardan biraz daha ayrışıp daha üst düzeyde bir kazanç elde etmeye çalışıyorum. Çünkü içsel değer ve hisse fiyatı arasındaki ilişki aslında şuna benziyor. Örneğin Beşiktaş bölgesinde bir ev alacaksınız. Sizin metrekare büyüklüğünüz, bina yaşınız vesaire gibi tüm diğer parametreler eşit olduğu zaman ortalama fiyat 600 bin lira, 1 milyon lira, 5 milyon lira bandına çıkıyor. Örneğin 200 bin lira bandına diyelim. Siz o zaman 150, 180, 160, 140 bin liralar bandında bulduğunuz ev aslında bizim burada gördüğümüz içsel değerin o anki fiyatın üzerinde olduğu, yani avantajlı olduğu konumu bize sunmuş oluyor. Tabii ki böyle bir durumda davranışsal finans, etkin piyasalar hipotezi gibi gibi noktalara çok fazla takılmadan bu işi rahatlıkla yapıp rahatlıkla alım satım yaparak rahatlıkla ortalamanın üzerinde kazançlar elde edebiliyorsunuz. Bu yüzden bizler konunun başına geri döndüğümüz zaman muhakkak suretle hisse değerleme metotları eğitimlerini çok iyi şekilde bilmeliyiz. Bir hissenin gerçek değerini bulmak konusunda çok başarılı olmalıyız. Bu eğitim serisi hayati öneme sahip olan eğitim serilerinden bir tanesidir. Bunu muhakkak surette bilmeliyiz. Çünkü bu eğitim serisi içerisinde hem şirketin şu an olması gereken değerini buluyoruz, hem gelecekte oluşabilecek değerlerini de bugüne indirgeyerek ya da o zamanki değerlerine göre yatırımı şimdiden yapıyoruz. Bunu enflasyondan arındırıyoruz gibi konuların hepsini işin içerisine alarak doğru bir fiyatlamaya ulaşıyor ve doğru bir getiri için en azından matematiksel temeller üzerinden atmasyon olmadan ilerlemiş oluyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım içsel değeri, etkin piyasalar hipotezi ve davranışsal finans, duygusal finans sistem kısımlarını çok net anlamışsınızdır. Bunlar birer kavram karmaşasına sizin için yol açmasın. Çok basit, çok da fazla açıkça konuşmak gerekirse işimize yaramayan, bizim odağımızı değiştiren sadece konulardır. Biz temel analiz, teknik analiz, değerleme metotları, temettü yatırımcılığı gibi, kap kullanımı gibi eğitimleri çok iyi şekilde alıp rasyonel bir şekilde hedefimize ilerlememiz gerekiyor. Sağdan soldan duyma, uydurma şeyler bizi ilgilendirmiyor. Biz matematiksel veriler neticesinde yatırımlarımızı optimize ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğitimlere destek olabilmek için kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda katıl tarafında da eğitim serilerimiz, farklı farklı eğitim serilerimiz devam ediyor. Onlara kayıt olup onlardan da bilgi alabilmek için katıl tarafına kayıt olabilirsiniz. Yorumlarda linki mevcuttur. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.